Hakan Çelik işaret geliyor. Hakan onun dokunuşuna başardı. Geriye doğru Alican'dan top kaybı. Pres devam ediyor. İnan bölge bir vuruş ve gol! İpekyolu maçı yedi sıfırlık skorla galip gelmeyi başarmıştı. Mustafa pasında hata var. Onur Taha'ya doğru. Taha'nın vuruşu dışarı gidiyor. Tabii bugün Alican. Döndü Samet. Emre dokundu Emre. Kale boş. Emre vuruyor. Dışarı gidiyor. Topun gerisindeki isimler yedinci dakikayı bitirdik. sekizinci dakikaya doğru gidiyoruz. birinci dakikada Taha'nın golü vardı. Alican. Alican geriye doğru bıraktı. Emirhan vuruyor ve gol! Kontrolü iyi Alican'ın. Alican topu taşıdı rakip yarı sahaya. Alican süratle gitti, pasını bıraktı Emirhan diye bıraktı. Bir vuruş dışarı gitti Onur. Uzun yolladı, sağ tarafa doğru bıraktı. Bir vuruş dışarı gitti. O Taha Gürel. Sağ tarafa doğru geliyor top. O bölgede Emirhan, Emirhan, Emirhan ve gol! Aynı. Kafa. Emre, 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 Emirhan mücadelesi. Emre, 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 Emre'nin vuruşu dışarı gidiyor. Emirhan geçti Emirhan. Emirhan ceza alanına baktı. Arka tarafa doğru. Geçmiyor Onur'a. Erhan. Samet. Kaleye baktı Samet. Samet'in vuruşu dışarı gitti. Onur ceza alanına baktı Onur. Sağ tarafa Taha'ya. Taha. Sağ tarafa Alican. Alican çekti. Alican. Alican dokundu içeri doğru. Bir vuruş. Top direkten dönüyor. Alican yerden Onur'un kaçtığı bölgeye geçmedi. İsmail. Ahmet kafayla bıraktı. İnen bölge Alican solunda Taha var. Alican kendi gitti. Bıraktı Taha'ya. Taha vurdu, gol! Yerden Onur'un kaçtığı bölgeye geçmedi. İsmail. Ahmet kafayla bıraktı. İnen bölge Alican solunda Taha var. Alican kendi gitti. Bıraktı Taha'ya. Taha vurdu, gol! Doğru. Onur. Onur. Yerden Taha tek top. Onur'u düşündü. Savunmadan sekti. Erhan çeviriyor. Onur'un vuruşu Mustafa. Mustafa. İnen bölge kimde kalacak? Erhan'da kaldı. Erhan Ülker, Erhan, İsmail Erhan. Erhan çalımlarla gitti Erhan. Erhan vurdu, gol! Mustafa. İnen bölge kimde kalacak? Erhan'da kaldı. Erhan Ülker, Erhan, İsmail Erhan. Erhan çalımlarla gitti Erhan. Erhan vurdu, gol! Kaybetti topta Onur'un vuruşunda Mustafa Budak ayaklarıyla çıkardı. Mustafa Gürbüz kaybetti. Emirhan, Onur. Emirhan'ı kaçırdı. Emirhan arka tarafa doğru. Taha, Ahmet Taha dışarı vuruyor. Emirhan. Erhan ara pası, Onur karşı karşıya Onur. Onur kaleci geçiyor. Onur inanılmaz bir gol daha kaçıyor. Bugün Emre sürat atışı yerden pas Hakan'a gelmiyor. Şimdi Onur. Onur kaleye baktı. Onur vurdu, dışarı gitti.
Alican. Taha. Taha çok güzel geçti. Taha İsmail eğer ki. Geç Emre'nin vuruşu. Savunmadan sekti Mustafa Gürsoy. Mustafa. Mustafa yerde penaltı. Penaltı kullanıyor. Şimdi Deloitte karşısında Deloitte İpekyol karşısında Hakan topu ve kaleci. Geriye doğru bir vuruş İsmail iyi bloke ediyor. Alican çok iyi geçti. Alican ara pasını bıraktı. Taha dokunamadı. Alican'ın bu mükemmel çalımı. Samet. Erhan yerden pas. Tek top yine Erhan yerden vuruş. Taha dokundu, dışarı gitti. Taha. Geriye doğru Uğur'a bıraktı. Uğur, Uğur kaleye baktı. Plase vuruşu İsmail. Enteresan bir an oluyordu az daha. İkinci müdahale de yaptı Emre. Geriye doğru döndü. Halil girdi bu arada oyuna. Erhan. Taha çıktı. Erhan. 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 Erhan vuruyor ve gol! Erhan kontrolü sağladı. Sol ayağıyla sert vurdu. Köşeye gitti top. Bu arada kaleye doğru bir vuruş. Yerden ayağa çıkmış olsalar top daha fazla onlarda kalabilir. Alican. Alican pasını bıraktı. Erhan çeviriyor içeriye. Ters bir dokunuş. Halil ve gol! Hakan. Hakan. Hakan'ın vuruşu! Ferhat! Mükemmel çıkarttı Ferhat. Evet, Ahmet Mustafa müdahale etti. Oyun devam ediyor. Ahmet yerde kaldı. Dörde bir yakaladı İpekyol. Uğur ve gol! E, Hakan pası hatalı Yener. Sağ tarafta Mustafa Ayaydın. Bıraktı. Halil karşı karşıya vuruşu Mustafa ve gol! Arka tarafa doğru savunmadan müdahale var. Şimdi Murat. Murat gidiyor. Murat karşı karşıya. Murat vuruyor. Dışarı gidiyor.